If I die, bury me, lay me down on a bed of roses, sink me in the river at dawn, send me.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Gece Kuşu'nda bir videomuzda daha beraberiz. Ben Eren, tekrar yanımda kuzenim Batuhan var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Outlast'ta işte ikinci bölümü çekeceğiz. En son burada kalmıştık. Ne yapacağımızı pek bilmiyorum. Daylight, onlar yalan söylüyor. Kim?
Yanıp sönüyor Eren bu.
Klavye. Aynen.
Vay, şurada herhalde bir tane kamera varmış.
Oo, hackerlık yapıyoruz ha.
Hackerlığımızı konuşturuyoruz yine.
Aa bak yükleniyor. Şu kamerayı izleyin. Ya da şunu.
Orada biri var.
Adam var na. Elektriği kesti.
Elektriği kesti lan bu.
Ha, save etti.
Saving yaptı. Demek ki bir şey var Eren burada.
Jeneratör. Ha.
Jeneratörü açmamız lazım herhalde.
Oğlum savaş var ya abi, bir şey geliyor herhalde. Saklanayım da ben. Bak şey diyordu ha. Saklanmayı dene dolaba, sakın savaşma diyordu.
<laughs> Aha geldi Eren.
Abi nesin sen? Ha abi geliyor.
Neredesin diyor herhalde. Geliyor. Eren geldi. Eren geldi.
Abi tam kapatsana kapıyı. Oh, yandaki dolaba baktı, gelmedi.
İyi ki o dolaba girmemişsin ha sen.
Ona girsem keser. Ne kesmesi, biçerdi bu beni.
Ne biçmesi koparır da her tarafımızı.
Üstüme otururdu beni.
Sumo güreşçisi gibi bir şey lan bu.
Oh. Et yiyen sumocu işte. Abi şaka gibi ha. Daha ne yapacağımızı da bilmiyoruz ha.
Aynen öyle. Bence ama dolaptan çıkma bence.
Çıksam mı ya?
Bence çıkma. Burada ölmeyi bekleyelim. Oğlum başka silahlı falan bir normalde.
Ya of.
Neyse.
Yeter lan, adam olacak.
Bence deparat.
Ah, oraya gitti.
Şeyi niye açtın? Flaşı niye açtın?
Orada mı diye baktım. Bir şey var da bak. Ya, koşamıyorum. Heh tamam. Bir kere her yer kapkaranlık. Şuraya hiç inmedik.
Heh evet.
Aha.
Ne burası? Şurada bir duş mu alsaydık ya?
Al işte.
Güzel bir duş alalım.
O kadar stresi atalım önce bir.
Serinleyelim. Evet.
Tamam, stresimizi attık.
Şimdi ise orada var.
Şu aradan mı geçeceğiz gibi?
Dikkatli ol Eren. Eren dikkatli ol. O kapı zincirli Eren.
Ha, kilitli. Of.
Eren şurada bir harita gibi bir şey var baksana.
Of, huylanıyorum. Bekle de bir bakayım.
Ha.
Ben hiç uğraşamam bununla.
Bakmayalım bence, bakalım ya.
Hiç gerek yok. Aha, save etti. Kesin kovalamaca var.
Ya ben oynayamam burayı korkudan. Aa bak şurada.
Bas bas bas.
Aa bir şey açman gerek diyor. Gezelim bakalım. Aa bir şey var.
Kapıdan mı girsek? Dolaplardan oraya doğru bir gitsene. Bu ne?
Aa dur. Bir tane açtık herhalde.
Dostum bence bir yere saklanman lazım herhalde.
Abi biri kapıyı zorladı. Ses duydum, biri kapı zorladı.
Eren. Hay!
Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala Ali Muhammed geldi.
Eren, Eren kapının arkasına geç. Görmüyor musun bizi ya?
Görmüyor bu beni. Aa!
Gördü. Ha! Eren kaç! Eren kaç!
Gördü gördü gördü, ağzına tükürdümün herifin.
Eren kaç!
Bismillah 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 bismillah. Ha buradan gelmiştik, dur. Oradan giremez inşallah ya.
Eren koş. Eren koş.
Oh.
Manyak mı oğlum bu adam ya? Deli işte.
Kalpten gidiyordum. İki şeyi açtık, bir de bir kol gibi bir şey var. Başka kapı.
Bence sen şurayı izle bence.
Adamın kapıyı kırdığı yere gireceğiz. Başka kapı yok.
Olabilir. Olabilir. Neyse geri dön hadi geri dön.
Bize böyle şeyler yaptırmasın ki bu oyunda.
Arkadaşlar şu anda intihar ediyoruz.
Arkadaşlar bakın bu kadar, aynen intihar etmeye gideceğim şimdi. Arkadaşlar bu kadar eziyet çekiyoruz. Lütfen bir abone olun. Aboneliği çok görmeyin bize. Orada değil değil mi bak. Aha bak şuradan yardıracağız.
Arkadaşlar görüyorsunuz işte, size yardım etmek için böyle strese giriyoruz. Lütfen abone olursanız biz çok seviniriz.
Ah.
Dostum. Hop dedik, ağır ol bence. Hay! Orada biri vardı.
Pil pil.
Of, ben öyle görmüşüm.
Aha burada
Eren müzik çaldı. Şuraya saklan Eren. Müzik çaldı.
saklanayım da burada bulmaz mı beni ya?
Bence bulmaz. Acaba çıkıp gitsen mi?
Aa!
<gasps> Geldi. Geldi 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 geldi.
Bu bulur beni ya.
Gelmesin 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 gelmesin.
Aa, ne diyor? Ne? Aha geldi geldi geldi.
Gelmesin gelmesin.
Geldi.
Sopası çiviliymiş Eren ha.
Ha.
Şu sopasında çivi var. 2 tane mi 3 tane mi?
Harbi mi?
Ha?
Ben görmedim hiç. Bir kol daha var, şimdi onu çevireceğiz büyük ihtimal. Onu açacağız. Aha.
Onu kolu nereden bulacağız?
Biz her orada iki yol vardı. Biz de saf gibi yanlış yerden gitmişik.
Şimdi o adamın yoluna doğru mu gideceğiz?
Yalnız FPS coştu ha.
Aynen öyle.
50 FPS'e çıktık. 30'a düştük. <laughs> Neyse maşallah iyi iyi. Hadi bismillahirrahmanirrahim, intihar edeceğim ben.
Arkadaşlar intihar etmek için doğru güzel bir girişimi var Eren'in.
Aha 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 buldum.
Hadi hayırlısı. Vay. Bir pil daha, vay anasını.
Bence burada bulur beni. Yanlış yere saklandım bence.
Dostum çıkma! Ha biri yok, yürü yürü.
Kuzen bizi öleceğiz burada.
Ana geldi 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 geldi. Görmez görmez görmez, korkma. Ben anlaştım onunla. Ay!
Oh.
Koş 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 koş.
Ben de ha yeni başlayan birine göre fena değilim.
Koş koş koş, biraz dolaş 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 birazcık.
Dur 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 bura ben. Bak.
Evet doğru, buradan geçemiyordu.
Normalde şey var, ben ezberledim buradan geçerken.
Buradan geçemiyordu, doğru.
Bak ben ezberledim buradan geçerken şey var.
Ha, doğru.
Hepsinde böyle çit gibi bir şey var böyle tutunma yeri, orada yoktu.
Heh. Doğru.
Abi biz neler yaşayacağız seninle.
Bir daha mı gideceğiz oraya?
Hani orada düğmeye basmak için birkaç şey istiyordu ya, daha onu açamadık.
Doğru ya.
Adam kovaladı. Haydi bismillah.
Evet.
Benim yüreğim iyi dayandı ha.
Evet arkadaşlar, intihar etmek için yine gidiyoruz.
Haydi bismillah, bismillah. Açtım vallahi açtım, billahi açtım. Şimdi koş. Koş koş. Koş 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 koş. Oh çıktık.
Oh, açtı.
Şimdi biz ne yaptık?
Bence elektriği açtın herhalde. Evet bak.
Evet evet elektriği açmışım.
Şurada banyo yap adamı.
Kardeş en çok burada stres olduk.
Aa.
Gel oh.
Tamam.
Temiz. <laughs> Temizinden bir banyo yapalım seninle.
<laughs> Bu su da hiç temizlemeye gitmedi ama neyse yürü.
Sen deyince benim de midem bulandı şimdi. Abi kamera var.
Vay.
Kurtarın. Ama kamera odası şura zaten ya.
Kamera odasına bir gidelim mi acaba?
Ha biz hackerlık yaparken şey kolu... Tamam bu sefer açacağız.
Bilerek indim. Demek ki orada bir şey var Eren.
Bu sefer orayı gidip açacağız herhalde.
Yavaş ol bak, yavaş git.
Ama hayvan kapıyı kırdı.
Yavaş ol. Evet, oyunu bitiriyoruz.
Aha.
Ne oluyor lan?
Oldu. Lan.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Aa!
Kim lan bu manyak?
Bu kim? Yine mi o adam ya?
Rahat bırakmıyor ya.
Yine mi?
Hey.
Bizi
Bunlar bizi kurtarıyor. Tamam, kurtulduk dostum.
kurtarmak için geliyorlar da dur hele bekle bakayım, kurtulduk inşallah.
Kurtulduk. Anam. Biri gitti. Diğeri de gitti.
Ana no. Ana ne oluyor ya? Aha öldük. Kesin başka bir şey yapacaktık.
Öldük.
Ne oldu?
Dostum yoksa bölüm mü atladık? Save etti mi orada?
Saving ben görmedim. Ora ara sahne miydi acaba? Hani ilk başta adam boğazımızdan tutup aşağı atıyor.
Bence değildi.
Onun gibi bir sahne miydi?
Bence değildi, hiç sanmam. Onun gibi bir sahne olabilir.
Aha ne?
Of.
Gözüm aldı ya. Da kanman
Oyunun grafikleri de çok gerçekçi Eren ha.
baya.
Her tarafta hac işareti var. Çok gıcıma gitti var ya.
Ya oyunu yapan Hristiyanmış abi, ne yapalım?
Daha hala kamera, gerçi kamera onun.
Ama bu gerizekalı haber için alıyor kamerayı.
Yo, kamerayı almasa şey de olur. Geceyi göremez.
Ama bu onun için alıyor. Biz onun için almasak da.
He. Aç kapıyı.
Recorder.
Eren haydi hep bir aradan. <gasps> Ay.
Aa!
Orada biri var lan.
Aa, yatağın altına girdim bak.
Ne oldu lan acaba? Yoksa gelip bizi alıp götürecekler mi? Eren bence tüy kapı açılmışken. Eren tüy. Anam.
Sağ her zaman hayırlıdır. Aa! Ağzına tüküreyim.
Arkadaşlar bu arada Eren bayağı bir korktu. Yerine ben söyleyeyim. Oyun sırasında adrenalin konusunda birazcık ağzımızdan argo kelime çıkabilir. O yüzden kusurumuza bakmayın. Bunun tipe bak lan, mumya gibi lan bu.
Ya abi zaten hareketlere bak. Lan açma açma açma, iyi ki kilitliymiş.
Yakalayabilir, yakalayabilir. Yakalayabilir. Bu ne yapıyor lan orada?
Kardeş sen hayırdır?
Eren şurada iki adam var.
Görünmüyorlar.
Anam. Lan bunlar çıplak lan.
Ya tövbe.
Eren yavaş git.
Save etti, bunlar beni keser.
Eren yavaş git. Ben şu arka direklerden dolaş.
Ha bak şurada bir kapı falan var. Boş bura, pil falan yok.
Hadi hiçbir şey uyuyalım.
Açıldı. Ha burada şey. Bura
Yavaş git. Karanlık odada.
al işte, al işte. Ben şura. Oh! Ya
Ben bundan fazla korkmadım ama.
ya ben bir an çıkınca stres oldum. Bura nere? Sen yaşıyor, yaşıyor, yaşıyor.
Saldırabilir.
Şimdi deli ya bir de bunlar, ne yapacakları da hiç belli değil.
O yüzden tipe bak ya.
İyi, iyi ki açılmamış ha.
Tamam görüşürüz. Görüşmeyiz. Buradan gireceğiz yani.
Buradan bir geçmeyi dene Eren. Buradan atlayamazsın ki. Atlayamazsın.
Çıkmıyor.
Çıkış yolu yok.
Aha.
Aha orada bir yer var.
Ha, kutuya çıkacağız.
Eren lütfen yavaş git bak, karşımıza adam çıkabilir ha.
Yok ya, bir şey olmaz.
Heh. Ay!
Başlarım böyle işe.
Oh. Eren yürü.
Ne yapıyorsun lan cesede? Tamam.
Abi bu nedir ya?
Tövbe tövbe. Buraya hiç girmeyek. Aha al işte parkur. Buradan ha, şöyle bir şey dedi de. Aha. Oo, oyunda bu da varmış ha. İyi baya.
Ben korktum dostum. Of. Bari adam kendini savunabilse.
Eğer kimseye dokunamıyoruz ha millet.
Eren yavaş.
Yavaş zaten yürü.
Eren biri geliyor. Bu adam bizi öldürecek mi ya? Her zaman bizi kovalıyor. Kastı var sanki salağın ya.
Geliyor ya, geliyor geliyor.
Yavaş git.
Ne diyor?
Okunur okunur.
Follow the blood. Ha, geçer arkamıza kapattılar.
Eyvah. Bu da bizi zehirleyecekler mi?
Zehirliyorlar of.
Yo, zehirlemediler.
Ha, kokumuzu test böyle. Ha aynen taradılar.
Taradılar herhalde.
Pil filan bakalım. Aha vallahi var.
Evet var bir tane. Eren 6 pille iyi. 5 6 pille iyi geldik ha.
Ha, aynen.
Eren yavaş.
Ben bu oyunda bayağı pil harcayacağımı düşünüyordum ha.
Eren yavaş. Açılmaz abi o kapılar ya. Hep o kapılar. Belki açılır ha.
Ha bak kanı takip et diyor. Daha oraya bakmam ki. Şimdi oradan bir şey.
Aha. Manyak ya. Kanla yazı yazıyor. Save etti.
Save. Bu bana saldıracak bu ya.
Ben hiç eğilerek içerim.
Ben sana zarar vermeyeyim, sen de bana.
O oyunda keşke böyle bir şey olsa. Sen güçsüzsün. Sen kimseye zarar vermezsin de. O adamlar manyak.
Yok bura şey exit.
Çıkış kapısı.
Exit güzel geliyor insana.
Oluyor.
Ne oluyor lan?
Yaşıyor. Ya yaşıyor, bıraksana.
Geri zekalı.
Kafayı
Lan bu bizi de öldürür. Kaç kaç.
Bizi görmüyor bu herhalde.
Görüyor ya, baksana.
Yok be, görmüyor.
Bence görüyor. Şu anda bize bakıyor.
Bize bakmıyor ya, kana bakıyor. Yoksa böyle.
Şu anda bize bakıyor, baksana.
Ya abi kafasını filan, ya neyin tartışmasını yapıyoruz ki biz? Biz şöyle bize bakıyor, bize bak.
Yok abi, saldırsa şimdiye koşarak gelirdi o. Buradan yavaş git. Sisli yerleri hiç sevmem. Eren yavaş git. Burada bir adam varsa diğer adam da vardır kesin Eren. Eren var. Ben sana girme dedim oraya Eren ya.
Abi nereye girseydim?
Bir de manyak var.
O manyak kovalamaz inşallah. Allah bismillah. Yolo. Yolo ya Allah bismillah. Orada düğme gördüm, düğme gördüm.
Vurdu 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 bir tane. Eren o adamın yanından mı geçeceğiz yoksa?
Orada düğme gördüm, yanıp sönüyordu, bekle. Vay, kontrolleri kavradım. Ah, bas düğmeye. Follow the blood. Of, kötü vurdu.
Eren şu bir de şuraya.
Ya sen nereye? Sen nereye kardeş?
Eren bunların ikisinin arasından sağ çıkman imkansız.
Ben kaçıyorum vallahi. Aha. Yer açıl. Oh, kan. Kan. İlk defa kanı takip edince bu kadar sevindim ha. Oh.
Bence hızlı hareket et.
Yine save etti daha. Security'ler kart olmadan
Bir gitsene yanlarına.
açılmıyor.
Bir şey yapacaklar mı? Bir git bir git.
Jump over.
Bence kapı açılmaz. Kapı açılsa.
Şey diyor, bir dakika.
Zıpla diyor da.
Pencere falan. Aha, pencere var, bekle.
Aha.
Selam.
Oğlum bunlar çıplak lan.
Tövbe tövbe.
Seyircimizin.
Ayıp ya. Böyle şeyler, böyle içerik koymayın ya oyuna.
Adamımız da bayağı bir güçlüymüş ha.
Vallahi ninja. Kardeş sen bunları yapabiliyorken ne diye gittin gazeteci oldun? Sen geri zekalı mısın?
İşte.
<laughs>
<laughs> Vay be, tekeri de tutunabiliyor.
Aynen bak. Artist artist.
Yere yere tutunabiliyor mu baksana.
Ben böyle kalırım yani ölene kadar. Aa, gidemiyoruz. Demez olaydı değil mi? Kanı takibi.
Eren şu ağzını açma adamın.
Ne olur ne olmaz ben kanı takip.
Bu kapı da yine açık değil mi?
Kardeş sende anahtar vardır değil mi ya?
Kelepçesi var. Pil olabilir yerlerde, dikkat et. Aç.
Yok ki. Yani illa bizi buradan sokacaksınız değil mi?
Bir şey olmaz adamın.
Oluyor lan.
Ne oluyor lan o? Bu bizi aşağıdan adam değil miydi?
Atan adam kafayı kopardı adam. Ah.
Oğlum ben bu oyundan gerçekten tırsım ya.
Fena koydu ya. Aha, aldım güvenlik kartını. Koş koş. Şimdi ha evet. Bak açıldı. Save etti bak.
Bir şey çıkacak. Hay! Oğlum kaçsana. Geliyor mu?
Lan oğlum ya iki yerden de adam. Selamünaleyküm, ben kaça. Kafa koptu.
Eren oradan acaba pencere falan mı var veya da böyle bir yukarı havalandırma gibi.
Havalandırma. Aa, yeni özellik verdiler ya pencereden. Orada ben birkaç pencere gördüm de hiç bilmiyorum artık.
Sağa sola pencerelere bak.
Cam olmayan pencere bul bana. Aha aha, al işte. Al işte. Ben yine gidebildiğim kadar giderim.
Bence şuradan çekip çıkartacak gibi bir his var içinde.
Yapmaz mı? Ha, burada istese de yapamaz.
Ama burada yapar.
Aha bak, ben burada yardırayım en iyisi. Bismillah bismillah bismillah.
Az şey ışığı görünce rahatladım.
Burada ne var?
Adam bildiğin.
İşkence makinesi. Abi ya.
Eren bence bu kadar yeter.
Bence Whistleblower'ı oynamayalım. Bir kez daha save etsin de öyle gidelim bence. Bitirelim bölümü. Kaç dakika oldu ki Allah bilir.
Gecenin 12'sinde video çekiyoruz.
Işığı da kapataydık iyiydi ya.
Kapatırsak arkadaşlar bizi göremez.
Ha. Yo, bilgisayarın ışığı bence yeterlidir ya. Ha, açtım. Kapatayım mı?
Sağına soluna bak.
Aha.
Dost. Aha. Tamamdır, kurtulduk. Ne oluyor lan? Lan kaç!
Aha aha ha, havalandırma, Allah'ıma şükür havalandırma. Yakın bir yerde save olsun ha.
Artık oyunu yavaş yavaş çözdük ha.
Yakın bir yerde save olsa iyi. Ha tamam. Ne oldu lan Dombili? Kurtulduk.
Bence iki seviye olacak bitirelim oyunu Eren.
Gidecek yer yok. İçeride de adam var.
Çıkmaz sokak seni burada gör.
Aha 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 oh. Kaç. Abi yanıyor, ben nasıl çıkacağım buradan?
Aa!
Oyun nasıl bağırıyordu oğlum?
Aa. Gerçi ben hissettim acıyı ya. Bu ne ya? Save etti. Tamam, tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Bizi izlediğiniz çok, çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar lütfen
Kanalımıza takipte kalmayı unutmayın.
evet.
Abone olun. Videoyu da beğenin, bakın bu kadar eziyet çektik.
Üye olmayı unutmayın. Yani eziyet çektik, strestir arkadaşlar lütfen. Hadi iyi akşamlar.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olun.
Uyandıysanız da günaydın. Hadi görüşürüz.
Abone olun, takipte kalın, videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bence yeter oğlum.
<laughs> İyi günler arkadaşlar.
<laughs>